Sevgili izleyiciler, TFF 1. Lig'in 10. haftasında oynanan Altay ile Erzurum Futbol Kulübü arasındaki müsabakanın arkasından maç sonu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Maçın analizine geçmeden önce altta yer alan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız memnun olurum. Bugünkü müsabakada Altay ile Büyük Erzurum Futbol Kulübü 1-1 berabere kalarak diğer ikisi de ligde kalma umudunda olan iki takımın mücadelesinde çok da bir kaybeden takım çıkmadı açıkçası. Her iki takım da ne üzüldü ne de sevindi diyebileceğim bir sonuç ortaya çıktı. Bu maçın analizini yapacağız. Bugünkü maça Altay Kale'de Ozan'la başlarken savunmada üçlü olarak oynayan Bior Kander merkezde, sağ stoper olarak İbrahim Öztürk, sol stoper olarak da Efe Sarıkaya oynarken 3-5-2 düzeninde oynadı bugün Sinan Karaoğlu'nun Altay'ı. Orta alandaki beşlide Tolga Ünlü, Ceyhun Gülselam ve Arda vardı. Kanatlarda sağ tarafta Salih Sarıkaya oynarken sol tarafta oynayan futbolcu bugün Muhammed Naderi'ydi. En uçta ise ileride Yusuf'la Marco Paixão 11 ile sahaya çıktı Altay. Konuk Erzurum Futbol Kulübü ise klasik 4-2-3-1 düzeninde sahaya çıktı. Kalede bugün Göktuğ oynarken savunma ikilisinde Mustafa Akbaş'la Mustafa Yumlu oynadı ama ilk yarının sonunda Mustafa Akbaş'la sakatlanınca ikinci yarıda Batuhan Artaslan oyuna başladı. Beklerde sağ bekte Orhan Ovacıklı, sol bekte Cengizhan oynarken orta alanda ön libero pozisyonunda Estrella oynadı. Estrella'nın yanında Hasek oynarken 10 numara pozisyonunda Şala oynadı. Kanatlarda ise bir tarafta sağ açıkta Süleyman Koç, sol açıkta Raşuel, en önde ise Olenare 11 ile sahaya çıktı Erzurum Futbol Kulübü de. Maçın ilk yarısı aslında biraz daha Altay'ın oyunu rakip yarı alanda oynadığı bir oyunmuş gibi göründü. Erzurum Futbol Kulübü biraz daha kontrataklardan pozisyonlar kovaladı. Hatta Altay rakip ceza alanı içerisinde pozisyonlar da üretmeye çalıştı ama yani çok ciddi pozisyonlar da ürettiğini söyleyemeyeceğim çünkü yani biraz tecrübesizliğinin kurbanı oldu Altay. Yani şunu söylemek istiyorum açıkçası, Altay'la ilgili bir konuya gireceğim hemen bu noktada. Şimdi Altay'ın Marmara ve Ege bölgesinde birçok yerde futbol okulları var. Bu kadar futbol okulu olan bir kulübün, yani Altınordu gibi futbol okulları olan bir kulübün bu kadar yeteneksiz genç oyuncular yetiştiriyor olması insanın aklına soru işaretleri getiriyor. Ya Altay'ın hani A takıma yükselme noktasında altyapıdan gelen oyuncularda biraz kayırmalar mevcut ya da bu kadar yeteneksiz genç oyuncunun bir arada bulunması soru işareti uyandırıyor. Yani Altay şu anda bugünkü beraberliğiyle puanını 8'e yükseltti. Ama bu 8 puanda da yani genç oyuncuların ne kadar katkısı var diye soracak olursanız bence 0. Yani tamamıyla bugüne kadar alınan 8 puanda işte Marco Paixão'nun, biraz işte Ceyhun'la Zeki'nin, biraz kaleci Ozan'ın, biraz da İbrahim Öztürk'ün falan yani katkısı var. Yani çok da genç oyunculardan hani yetenekli bir oyuncu da sayamayacağım. Altay'ın genç oyuncuları gerçekten çok vasat seviyede ve hiçbir şekilde varlık gösteremiyorlar. Bugün işte oynayan Salih olsun, hani oyuna sonradan giren Mehmet olsun, Enes olsun, ilk 11'de başlayan Efe Sarıkaya olsun. Yani çok olumlu konuşabileceğim bir seviyede bir genç oyuncusu yok.
Ceza alanı içerisinde hani rakip ve ceza alanı içerisinde topu götürme noktasında Altay sorun yaşamıyor ama o noktalarda hani son karar verme mekanizmasında yanlış tercihlerde bulundukları için çok da fazla pozisyon üretemedi ilk yarıda. Erzurum Futbol Kulübü ise sürekli Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor demeye alıştığımız için zaman zaman dilimde kayıyor. Erzurum Futbol Kulübü ise hani ilk yarıda savunma arkasına atılan bir topta İbrahim Öztürk ile kaleci Ozan'ın anlaşmazlığından boşta kalan topu Raşuel'in topu filelere göndermesiyle 1-0 öne geçti. İkinci yarının hemen başında pozisyonlar da buldular. İşte Olenare ile yakaladıkları pozisyonlar falan vardı ama bu pozisyonlarda gole çeviremeyince ikinci yarıda Altay'da biraz daha rakip yarı alanda pozisyonlar üretmeye başlayınca Tolga Ünlü'nün top dışarı çıkmadan yakaladığı çevirdiği topta Marka Paşa anlatmış olduğu golle beraberlik golü geldi. Maçta sonradan işte Erzurum Futbol Kulübü'nün son dakikalarda yakalamış olduğu pozisyonlar da var. Bunlar da gole çevrilemeyince maç 1-1 sona erdi. Şimdi şöyle bu beraberlik her iki takıma da yaradığını söyleyemeyeceğim ama özellikle Erzurum Futbol Kulübü için daha olumsuz konuşacağım bu beraberlik adına. Çünkü Altay ve Yeni Malatyaspor bu ligin kadro kalitesi olarak en zayıf takımları. Hatta ben şöyle söylüyorum. Yani transferin son gününde işte Yeni Malatyaspor'da Hacı Osman'la Filip Ayıku'nun da katılmasıyla Yeni Malatya bile Altay'ın bir tık üstüne geçti. Yani şu anda bu ligin kadro kalitesi olarak en zayıf takımı Altay görünüyor. Bu kadar zayıf bir takımın ligde şu ana kadar 8 puan kazanmış olması da ve bu puanları da hani Bodrumspor'dan, işte Manisa Futbol Kulübü'nden, Erzurumspor'dan, Erzurum Futbol Kulübü'nden, hani Erzurum Futbol Kulübü kısmen hani ligde kalmayı oynayan takım ama Bodrumspor gibi Manisa Futbol Kulübü playoff hedefi olan takımlardan puanlar alıyor olması da Altay'ın hanesine yazılacak ekstra olumlu cümleler olarak görünüyor. Bu noktalarda tabii ki Altay'ı tebrik ederken Erzurum Futbol Kulübü'nü de olumsuz konuşmaya devam edeceğiz. Yani Erzurum Futbol Kulübü'nün bugün deplasmandan 3 puanla dönmesi gerekiyordu. Yani özellikle hani bazı oyuncular noktasında Erzurum Futbol Kulübü'nün soru işaretleri bir türlü giderilemiyor. Yani bu arada Alican Özfesli'ye de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Oyuna sonradan girdi. Oyuna girdikten sonra sakatlanarak tekrar oyundan çıktı. Alican'ın da yani geçmiş olsun kardeşime. Çünkü hayatı sakatlıklardan ibaret oldu biraz. Hani sezon başında sakatlık vardı. Geçtiğimiz yıllarda ciddi sakatlıklar geçiren bir futbolcu Alican. Bu sezon yine sezon başında sakatlığı vardı. Tekrar geri döndü derken tekrar bir sakatlık yaşadı bugün. Ya Alican Özfesli'nin hayatı biraz sakatlıklara kurban giden bir futbolcu gibi olacakmış gibi görünüyor. Umarım en kısa sürede sakatlığını atlatıp tekrar yeşil sahalara geri döner.
Zaten hani şöyle söyleyeyim, ben Alican eğer ilk 11'de başlayacak seviyeye geldi, yani süre alacak seviyeye geldiyse Alican bu takımda ilk 11'de oynar yani. Ama mesela bu takımda Şala, Roşuel gibi oyuncuların süre alması, Süleyman Koç'u da buna değer katabilirim. Ya bu oyuncuların süre alması biraz bana garip geliyor. Ya bu oyuncular süre alacağına altyapıdan bir tane Orhan Ovacıklı'yı da buna katarım keza. Altyapıdan yani 18-20 yaşında 2-3 tane daha çocuk bu takıma kazandırırsa Erzurum Futbol Kulübü. Yani her hafta Erzurum Futbol Kulübü'nün maçlarından sonra bu yorumları yapıyorum ama pek de sesimizi duyuramıyoruz anladığım kadarıyla. Ya bu takımın genç oyunculara ihtiyacı var. Genç oyunculardan en azından bir veya iki tanesinin süre alması gerekiyor. 18-20 yaşında. Mesela Altay Futbol Kulübü geçtiğimiz yılda hani ekonomik problemlerle yaşıyordu Süper Lig'de. Ama hani ligden düşmesine rağmen bir Kazımcan transferi yaptırdı Galatasaray'a. Oradan bir ekonomik gelir elde etti. Yani şimdi Erzurum Futbol Kulübü de bu ligde tamam, yani şu anki mevcut futbolcu grubuyla zaten çok ligden düşme ihtimali olan bir takımmış gibi görünmüyor benim nazarımda. Yani ligin ikinci yarısında bu kadroyu koruyabilirse işte Eren Tozlular, Mustafa Yumlular, Akbaşlar, Ovacıklılar, Olenareler, yani bu oyuncuları kadro tuttuğu takdirde yani ben ligden düşeceğine inanmıyorum Erzurum Futbol Kulübü'nün. Yani hatta playoff potası dengeli giderse yani playoff potasını zorlayabilecek noktaya bile lig sonunda belki öyle bir şansı bile olabilir Erzurum Futbol Kulübü'nün. Ben Erzurum Futbol Kulübü'nün 8-13, yani bu kadro kalitesiyle devam ederse 8-13 bandında yer alacak takımlardan birisi olduğunu düşünüyorum. Ama bugün dediğim gibi deplasmanda 1 puan bırak, 2 puan bırakmış olması Erzurum Futbol Kulübü adına olumsuz yazar. Altay adına da olumsuz yazar. Yani sonuçta hedef rakip olarak gördüğü takımlardan birine karşı sahadan 1 puan ayrılması Altay adına da olumsuz yazar. Altay'ın ne yapıp yapıp yani bu genç oyunculardan çok fazla verim alabilecekmiş gibi görünmüyor. Ne yapıp yapıp devre arasında transfer tahtasını açması gerekiyor. Transfer tahtasını açmazsa Altay için yani her ne kadar bu tür maçlardan ekstra puanlar çıkartıyor olsa da ligin sonunda yani ikinci lige düşen takımlardan biri olması Altay için çok üzüntü verici olur. Çünkü Altay İzmir'de hani bir taraftar potansiyeli olan kulüplerden birisi. Bu taraftarıyla, bu stadıyla Altay'ın ikinci lige gitmesi gerçekten çok yazık olur. Umarım Altay en kısa sürede toparlanır ve devre arası transferleriyle tekrar lige renk katar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.